Ben de her an bir kadına aşık olabilirim.
O zaman herkes kendi yoluna bakar Fikretciğim. Ben aşık olduğum adamla, sen sevdiğin kadınla önümüze bakarız.
Senin düşmanın kim?
Bir Zamanlar Çukurova dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Züleyha hayatının aşkını değiştiren hünkârın mirasını devralacak. Önce onun odasına, sonra da çalışma masasına yerleşecek. Hünkârın en yakın askerleri olan Saniye, Gülten ve Fadik ile Hünkârın anılarını paylaşacak. Kızlara Hünkârın en değerli takılarını hediye edecek. Ardından da işlere girişecek arkadaşlar bu bölümde. Hünkârın birbirinden kıymetli kıyafetleri müzayedede ile satılacak ve ihtiyaç sahiplerine yardım edilecek arkadaşlar. Züleyha Huvalardakilerle de ilgilenmeyi hiç ihmal etmeyip herkesin sevgisini kazanacak. Bu arada İstanbul'dan gelen bir misafirin yüzünü güldürüp onu da neşelendirecek bu bölümde. Şermin'in önerisi ve Sevda'nın desteğiyle bir görev daha alacak üstüne. Şehir kulübünde bir davette ise Demir Züleyha'ya Hünkâr'ın şirket hisselerini devrettiğini açıklayacak arkadaşlar. Ne bekliyor? Cezaevinden çıkmış olsa da Demir'in gözündeki cezasını şimdi konakta çekmeye devam eden Züleyha hala evlatlarına hasret kalacak. Evet arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Desteğiniz gerçekten bizim için çok önemli. Lütfen kanala abone olalım. Haydi videoya geçelim. Demir çocuklarını saklamaya da Züleyha'yı cezalandırmaya da devam edecek. Demir'in Züleyha'nın evde hizmetli olarak kalması emrine Hünkar bile karşı duramadı arkadaşlar. Gece çöpü çıkarmaya gittiğinde Müjgan'ın silahı ve kendisi için kurduğu darağacı ile burun buruna gelen Züleyha ilmeği boynuna geçirecek mi? Müjgan Yılmaz'la arasındaki en büyük engeli ortadan kaldırmak için katil olmayı göze alacak mı? Hünkar Züleyha'yı konuşmaya çalıştıkça öfkesi artan Demir annesine son darbeyi vuracak. Hünkar Demir'i torunlarını anneleriyle kavuşturmaya ikna etmeye çalışırken anne oğul arasındaki uçurum bir kat daha artacak arkadaşlar. Torunlarını bulmak için attığı her adımda oğlunu biraz daha kaybeden Hünkar tüm bu karmaşanın ortasında öyle biriyle karşılaşacak ki bu bölümde gözlerinden adeta alev çıkacak. Hünkar, Yaman'ın hiç ummadığı anda karşılaştığı Sevda Çağlayan iki kadını da büyük bir savaşın eşiğine getirecek. Çukurova'nın en güçlü hükümran kadını Hünkar ile İstanbul gazinolarının en büyük as solistlerinden Sevda'yı karşılaştıracak ortak noktanın bu bölümde karşımıza çıkacağını haber verelim arkadaşlar.
Bu iki kadın hayatlarının en büyük savaşına girerken Çukurova'da taş taş üstünde kalabilecek mi? Hünkar eşinin ihanetiyle ilk kez gerçek bir savaşa giriyor. Çünkü bu kez aynı ihanetin bir tarafta oğlu var. Evet arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdaydım. Videomuzu beğenmeyi ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayalım.